Kalkın lan kalkın, çabuk kalkın oğlum, okul başladı lan, kalksanıza, size sesleniyorum. Alo Süpermen Tepegöz, Korkunç Tepegöz, Huysuz Pembe Tepegöz, kalkın lan, sizi mi bekleyeceğim burada? Şunlara bakar mısınız, hala uyuyorlar. <laughs> Arkadaşlar ben bunları büyüyle küçülttüm. Evet gördüğünüz gibi böyle ufacık oldular ve okula yazdırdım. Evet şimdi bunlara eğitim vereceğiz. Süpermen Tepegöz çabuk lan, çabuk kalk çabuk.
Ula fakir 5 dakikada hala.
Ulan ne 5 dakikası lan, öğlen oldu, kalksana oğlum, kalk çabuk Korkunç Tepegöz. Lan sen elinde sopayla mı yatıyorsun? Oğlum sen deli misin nesin ya?
Uy, rahat bırak la beni.
Hey Allah'ım ya, huysuz. Bak bu da elinde sopayla yatıyor. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Oğlum bak ben sınıfa gidiyorum. Benden sonra gelen herkes ceza yiyecek, haberiniz olsun. Bir hafta boyunca yemek yasak olacak size, ona göre. Tamamdır arkadaşlar, ben şimdi bunlara öyle bir ceza vereceğim ki mahvedeceğim. Şimdi yukarı çıkacağım. Yukarıya çıkmadan önce herkes videoyu beğenip abone olursa gerçekten çok ama çok mutlu oluruz. Sizce sınıfın en zekisi kim olacak? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi in bakalım. <laughs> Oğlum siz benden sonra gelin bak, ne yapacağım lan sizi, ne yapacağım, harbiden kafanızı kıracağım sizin. Evet arkadaşlar şimdi benden sonra gelecekleri için bunlara harika bir ceza vereceğiz, tamam mı? Hadi bakalım, işte sınıfımız burası. Hop Tepegöz çetesi sınıfı. Şimdi bunlar benden sonra gelecek. Ondan sonra da bunlara bir ceza vereceğim. Bir daha yemek falan da yiyemeyecekler. Lan da bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ne ara geldiniz lan siz?
Ula biz yemek yemeden duramayız ha. Uy, valla ben hiç duramam ha.
Ben diyetteyim ama ben de duramam. Ula vallahi ben de duramam ha. Hey Allah'ım ya, hey Allah'ım ya, kafayı yiyeceğim ha, Allah Allah. Ulan ne güzel ceza verecektim ya. Neyse bakalım. Evet arkadaşlar, herkes hazırsa şimdi dersimize başlıyoruz. Şimdi şöyle kapıyı kapatalım. Arkadaşlar soracağımız soruları siz de yorumlarda cevaplayabilirsiniz, tamam mı? Evet bakalım, ilk dersimiz matematik. Matematiği sever misiniz çocuklar? Sever misiniz matematiği? Söyleyin bakayım.
Uy, benim en iyi dersim matematiktir ha.
Demek öyle Korkunç Tepegöz. O zaman söyle bakalım. 4 artı 3 kaç eder? Evet 4 ile 3'ü topluyorsun, kaç eder?
Uy, fakir çok kolay sorular soruyorsun la. Biraz zor sorular sorsana.
Ya tamam, zor soruları da sorarım. İlk başta bunu söyle, ondan sonra zorları sorayım.
Uy, 4 ile 3'ü toplarsak tabii ki de 9999 eder lo.
<laughs> Aferin sana. Gördünüz mü çocuklar? Gerçekten ne dedin sen, ne dedin? 9999 mu? Oğlum kaçla kaçı topladın sen, deli misin? Arkadaşlar şimdi kafa atacağım duvara, kafa atacağım he. Oğlum 4 ile 3'ü topluyorsun. Tövbe tövbe, bir de matematiğim iyi diyor. Evet Tepegöz sen söyle bakayım.
Ula ben Süpermen Tepegöz'üm. Süpermen Tepegöz her zaman akıllı olur. Şimdi sana cevap veriyorum. 4 ile 3'ü toplarsak eder sana 1.
Heh be, sonunda böyle akıllı biri çıktı. Ne dedin sen, ne dedin? Bir mi eder?
<laughs> Oğlum toplayacaksın, çıkarmayacaksın. Çıkarsan bile o sonuç elde edilmiyor zaten, Allah'ım ya. Neyse huysuzcuğum, nasılsın canım benim? Vay be, yaptığın resimlere bayıldım. Creeper'ı çizdin demek. Aferin sana, şuraya da bir ev çizmişsin. Tamam bakalım, söyle 4 ile 3'ü toplarsan kaç eder? Ula 4 ile 3'ü toplarsak eksi 250 eder. Heh be, sonunda bir dakika. <laughs> Olamaz. Allah'ım olamaz, inanamıyorum. Oğlum kafayı mı yediniz siz ya? Bunlarla çok işimiz var arkadaşlar. Evet Pembe Tepegöz, bak sana güveniyorum. Sen zekisin, akıllısın. Hadi bakalım sen söyle. Çok teşekkür ederim fakir öğretmenim. Ben de cevap veriyorum. 650. <laughs> Olamaz. <laughs>
Ula Fakir Bey, fakir öğretmenim niye ağlıyorsun la? Uy, hepimiz yanlış bir cevap verdik la.
Ulan bir de soruyor musun? Nasıl anlatsam ben bunları bunu ya? Tamam o zaman şöyle söyleyeyim. Buldum. Arkadaşlar bunlar tavukları çok seviyor, tamam mı? Arkadaşlar bakın şimdi. Burada 4 tane tavuk var. Burada da 3 tane tavuk var.
Uy, ben tavuk yemeyi çok severim la. Ula vallahi ben de çok severim ha.
Tamam işte bir dinleyin. Burada 4 tavuk, burada 3 tavuk var. Bu iki tavukları birleştirsek kaç tavuk eder?
Ula 7 tavuk eder tabii ki de. Uy, bunda ne var 7 tavuk eder lo.
Ula 7 tavuk eder. Bence de 7 tavuk eder. Heh be, aslansınız siz oğlum. Arkadaşlar sonunda bildiler, Allah Allah. Bayağı uğraştım ama bildiler yani. Aferin çocuklar size. Tamam bakalım, şimdi sıradaki dersimize geçiyoruz. Sıramızdaki dersimiz hayat bilgisi. Evet, hazır mısınız bakalım? Yolda gidiyorsunuz. Bir baktınız çimenlerde bir adam var ve yerde yatıyor. Ne yaparsınız oraya? Korkunç Tepegöz buraya bak. Söyle bakalım ne yaparsın ona?
Demek yerde yatıyor ha. Ona kalp masajı yaparım.
Heh, evet çok doğru bir davranış, çok doğru. Evet anlat bakayım nasıl yaparsın bu kalp masajını?
Elimdeki sopayla göğsüne göğsüne vururum lo.
Heh, aferin sen. Ne? Oğlum sen deli misin? O sopayla onu parçalara ayırırsın, deli misin nesin ya?
Başka ne yapayım uy?
Tövbe tövbe arkadaşlar, ben burada bugün kafayı yemezsem var ya harbiden çok iyi olacak ya. Evet Tepegöz sen söyle, Süpermen Tepegöz bana bak ve söyle çabuk.
Ula şöyle bir elime alırım onu, bir tadına bakarım, tadı nasılmış. Tadı güzelse orada onu mideye indiririm ha.
<laughs> Oğlum kurtarmanız lazım, yemeyeceğiniz yamyam mısınız siz? Gidin tavuk yiyin lan, ne insan yiyorsunuz? Evet fakir öğretmen doğru söylüyor. İlk önce pişirip ondan sonra yeriz. <laughs> Olamaz ya. Arkadaşlar benim bunlarla işim var ya. Çimenlerde birini görürseniz hemen 112 ambulansı ararsınız, tamam mı? Ambulansı ararsınız yani.
Uy, doğru söylüyorsun lo.
Heh, aferin bakalım, ne yaparmışız?
Ula ambulans alarmışız ha.
Heh işte böyle, aferin size, gurur duyuyorum, aferin size. Tamam bakalım şimdi teneffüse çıkacaksınız, tamam mı? Ben de gideyim biraz dinleneyim, harbiden kafayı yemek üzereyim yani. <laughs> Arkadaşlar bu ne böyle, bu nedir böyle ya, İnanamıyorum ya. Gerçekten var ya kafayı yememe çok az kaldı yani.
Tepegöz çetesi. Kurtulabileceğinizi mi sandınız benden? Mahvedeceğim sizi. Ben korkunç öğretmen. Evet bakalım Süpermen Tepegöz çetesi, mahvedeceğim oğlum sizi. Benim gibi bir öğretmenden kurtulabileceğinizi mi sandınız? He, lan ne yapıyorsunuz lan siz burada? Ne yapıyorsunuz burada?
Uy, sen yeni öğretmen olmalısın lo.
Ve sen yeni öğretmen ol. Oğlum bak benim canımı sıkma he.
Ula özür dilerim öğretmenim. Ula öğretmenim. Fakir öğretmen bize teneffüs dedi.
Ne teneffüsü lan, ne teneffüsü, yok size teneffüs falan, yok size teneffüs. Benim canımı sıkmayın ha. 7-24 ders işleyeceksiniz. Her gün, her saat, her saniye ders işleyeceksiniz.
Ula ama öyle bütün bildiklerimizi unuturuz lo.
Sanki şimdi çok hatırlıyorsun. Sersem seni, kas kafalı. Sen bakayım, tek gözlü seni. Bu da tek gözlü. Ula sen koca kafalı seni.
Ula öğretmenim benimle öyle konuşmayın la. Çok üzülüyorum.
Demek üzülüyorsun öyle mi? Tamam bakalım, dediğin gibi olsun. O zaman şöyle bir ceza veriyorum size. Önümüzdeki bir ay yemek yemek yasak, her şey yasak size, anladınız mı lan beni?
Ula biz açlıktan ölürüz lo. Ula biz açlıktan ölürüz lo. Biz yemek yemeden duramayız ha.
Demek kararıma karşı çıkarsınız. Göreceğiniz oğlum siz, mahvedeceğim sizi. Göreceğiniz lan siz, mahvedeceğim sizi, mahvedeceğim. Görürsünüz siz pis Tepegöz çetesi, görürsünüz siz. Gizli planımı devreye sokma zamanı geldi. Evet, buralara bir gizli bir geçit yapmıştım. İşte neresi lan, burası mıydı? İşte burası. Tamamdır. Hadi bakalım, şimdi gizli planımı devreye sokuyorum. Hemen şunları şöyle alayım. Tamamdır. Şunu da şöyle kapatayım. Hadi bakalım. Oğlum şimdi bunlarla siz de uğraşacaksınız. Şimdi okulunuzu başınıza çalsınlar da görün lan o zaman. Görün siz. Evet, ben hazırım ve yumurtalar da burada. Hadi bakalım. Evet bakalım. Hop işte yamyam lider. Bu okulu işgal et, mahvet bu okulu, tamam mı? Evet bakalım yamyamlar, çabuk lan siz de bu okulu işgal edin, mahvedin bu okulu, mahvedin lan, mahvedin. Hadi ben kaçıyorum. <laughs>
Heh, bu kadar teneffüs bu çocuklara yeter. Gidelim de diğer derslere başlayalım arkadaşlar ya. Lan siz ne yapıyorsunuz burada? Sen ne yapıyorsun lan burada? Olamaz. Yamyamlar çıldırmış arkadaşlar. Olamaz, okulu işgal ediyorlar. Yamyam lider de orada, hemen kaçmam lazım. Olamaz arkadaşlar, çok korkunç. Ne yapacağız lan şimdi? Hemen bizimkileri eski haline çevirmemiz lazım. İnanamıyorum. <laughs> Lan çocuklar ne yapıyorsunuz?
Uy, bizim kalbimiz çok kırık lo. Bir tane öğretmen geldi bize bağırdı çağırdı lo.
Lan boş verin öğretmeni, okulu yamyamlar sardı.
Ula ne yamyamı la?
Yamyam oğlum işte, bildiğin yamyam yani.
Ula öğretmenim kenara çekilin bakalım, ben onları yamyamlı gösteririm şimdi.
Tamam aşağıya gel, ben de seni o sırada eski haline çevireyim, hadi bakalım. Arkadaşlar çok korkunç olacak bu. Hadi in bakalım. Evet korkunç Tepegöz, hazır mısın bakalım, hazır mısın?
Ula öğretmenim hazırım la.
Tamam bakalım.
Okus pokus korkunç Tepegöz eski haline dönsün hop. Heh, tamamdır işte oldu. Hadi hallet şunları yoksa hem şehri hem okulu işgal edecekler.
Uy, kenara çekilin öğretmenim lo.
İnanamıyorum, kapışma başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sizce korkunç Tepegöz bunları halledebilecek mi? Yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Ve kimi tutuyorsunuz bunu da yazın. Yamyamları mı yoksa korkunç Tepegöz'ü mü? Hadi bakalım kapışma başlasın. İşte arkadaşlar Tepegöz hazırlanıyor. Şimdi hepsini mahvedecek. Tepegöz sakin ol bak biraz. Oha nereye fırlattın? Lan boş ver onları, ötekilere git. Arkadaşlar bu durum çok tehlikeli oluyor. İşte bu kadar. Lan hayır. Şuna bakar mısınız? Özel gücünü kullanıyor yamyam kral. Tepegöz çok dikkatli ol. İnanamıyorum, çok korkunç olmaya başladı lan bu. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım. Şöyle birazcık uzaktan izleyelim. Lan olamaz, hem kalabalıklar hem de şunlara bakın, çok güçler. Tamamdır, Tepegöz çoğunu halletti ama çok dikkatli olması lazım. Çünkü görüyorsunuz bu yamyam kralın çok özel güçleri var. Hayır hadi Tepegöz hadi, olduğu yerde kaldı ya. İnanamıyorum, ne oluyor lan, ne oluyor? Hadi lan ne yapıyorsun? Güneşimi fırlatıyorsun. Arkadaşlar neler oluyor? Ha? Tamamdır. Galiba ölüyor yamyam kral. Ne oluyor lan bu yamyam krala? Yamyam kral ne yapıyorsun lan sen? Arkadaşlar bu durum çok korkunç bir hal almaya başladı. Sakin ol. Hayır olamaz, hayır. Tepegöz çok dikkatli ol bak, güneşi fırlatıyor. Hop tamamdır, zıplattı valla. Tamam az kaldı. Ha? Lan? Tamamdır öldü. Yaşasın be, kralsın sen, kralsın, aslansın sen be. Şuna bakar mısınız? Bu düştü. Hemen şöyle alalım. Hop takalım. <laughs> Arkadaşlar nasıl olduk, şu tipe bakar mısınız ya? Vallahi süper oldu. Tepegöz nereye gidiyorsun Tepegöz?
Uy, çok sinirliyim lo. Etrafı yıkacağım biraz.
Tamam istediğin yere yık ama sakın evlere falan zarar verme, zar zor yaptık bunları. Arkadaşlar kazanmayı başardık. Hadi şimdi şu maskeli şu bizim Tepegöz çetesini bir korkutalım, ne diyorsunuz? Hadi bakalım, hazır mısınız? Şimdi sınıfa giriyorum ve korkutacağım onları. Hop çabuk hepiniz teslim olun çabuk.
Ula yamyam kral saldırın la.
Ne tamam sakin olun, sakin olun. Benim lan fakir benim, Allah Allah, sakin olun.
Ula fakir şaka yaptık la sana öğretmenim. Uy öğretmenim ben her şeyi anlattım la bunlara.
Hey Allah'ım ya, ulan ben de şaka yapacağım diye seviniyorum. Şuna bakar mısınız ya? Neyse bakalım, büyük bir bela atlattık harbiden ya.
Olamaz olamaz, nasıl yenilirsin yamyam kral, nasıl yenilirsin, of ya. Neyse beni yakalamadan hemen şurada uzayayım ben ya. Ulan bir işi de becerin ya, bir işi de becerin, bir kere de kötülük kazansın, of ya. He, olamaz bebek işçi. Evladım o elindeki de ne, bırak o elindekini.
Merhaba korkunç öğretmen bakayım. Demek o yamyam krallığı sen çağırdın bizim şehrimize, öyle mi?
Şey evladım yanlışlıkla oldu gerçekten bak. Hem o baltayı elinde bırak bakayım.
He bu şey bayta önemli değil ya, bu şey için seni bayıltmak için.
He tamam, ne, hayır olamaz.
Hoşça kal, hapse giriyorsun hiya.
Hit ay bakayım. <laughs> Tamamdır ya abi ablalay, hapse gönderiyoruz onu. Polisler çabuk yetişin yan buraya, yetişin buraya.
Of ya, olamaz, yine mi hapis, yine mi ya? Ulan yine beceremedim yine ya. <laughs>
Oh be arkadaşlar, sonunda bunu da kazasız belasız atlatmayı başardık ya, Allah Allah. Neyse ki iyi ki siz yanımızdaydınız, zaten her zaman yanımızdasınız. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri de çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın, güle güle Minecraft Fatih ailesi.